Herkese merhaba. Şimdi şöyle bir düşünelim. İçeriklerin geleceği nerede? Tamamen insan elinden mi çıkacak yoksa yapay zeka mı devralacak? Ya da ya ikisi bir araya gelirse? İşte bugün insan yaratıcılığıyla yapay zekayı birleştiren bu çok heyecan verici yeni yaklaşımı mercek altına alıyoruz. Gelin bakalım bu işin sonu nereye varacak? Lafı hiç uzatmadan doğrudan konunun kalbine inelim. Bir podcast düşünün, aynı anda hem bir insanın o sıcaklığını, esprisini, ruhunu taşıyor, hem de bir yapay zekanın o inanılmaz hızını ve verimliliğini. Mümkün mü sizce? Hani dün sorsanız bilim kurgu filmi gibi gelirdi kulağa, değil mi? Ama işte artık değil. Ve tam da bu noktada sahneye yeni bir oyuncu çıkıyor. ATAMEDİA. Onlar bu soruya evet mümkün demekle kalmıyor. Tüm iş modellerini tam olarak bu fikrin üzerine kuruyorlar. Sektöre de oldukça iddialı bir giriş yaptıklarını söyleyebiliriz. Peki, nedir bu işin sırrı? Hadi biraz daha derine inelim. Atamedia'nın bütün olayını özetleyen sihirli bir kelime var aslında. Hibrit model. Yani insan ve makinenin işbirliği. Ama bu hani basitçe yapay zeka kullandık demekten çok daha öte bir şey. Bu, bildiğiniz insanla makinenin el ele verip birlikte bir şeyler ürettiği yepyeni bir süreç. Şimdiye kadar denklem aslında oldukça basitti, değil mi? Bir tarafta gerçek insanlar vardı. Onların yaptığı kayıtlarda o özgünlüğü, o samimiyeti, o bize dokunan sohbeti buluyorduk. Diğer tarafta ise yapay zeka vardı. İnanılmaz bir verimlilik, ölçeklenebilirlik ve tabii ki veriye dayalı analizler sunuyordu. Ve genelde bu ikisi arasında bir seçim yapmak zorundaydınız. Ya o ya bu. İşte Atamedia'nın getirdiği çözüm tam olarak bu ya o ya bu ikilemini ortadan kaldırmak. Onlar diyor ki neden seçmek zorunda olalım? Biz ikisini de kullanırız. Bu cümle aslında onların tüm felsefesini özetliyor. Hem yapay zekayla hem de gerçek kayıtlarla içerik üretiyoruz. Bu kadar net. Bu basit fikir belki de yepyeni bir dönemin kapısını aralıyor. Peki ama nasıl? Yani bu iş pratikte nasıl yürüyor? Aslında süreç oldukça anlaşılır. Her şey özgün bir insan kaydıyla başlıyor. Yani direksiyonda hala insan var. Bu çok önemli. Sonrasında yapay zeka devreye giriyor ve bu ham kaydı alıp ya geliştiriyor, ya zenginleştiriyor ya da bambaşka formatlara sokuyor. Ve ortaya çıkan şey ne tam insan işi ne de tam makine işi. İkisinin birleşimiyle ortaya çıkan gerçekten eşsiz bir hibrit ürün. Tamam, model kulağa harika geliyor. Peki ATAMEDİA bu hibrit yapıyı gerçek hayatta nasıl kullanıyor? İşte işin ilginçleştiği yer burası. Çünkü bu modeli sadece teoride bırakmıyorlar, bunu alıp iki farklı içerik kanalı üzerinden fiilen uyguluyorlar. Bakın bu tablo stratejilerinin ne kadar akıllıca olduğunu gösteriyor. Birinci kanallarında daha samimi, daha rahat, hani bizim geyik muhabbeti dediğimiz türden kişisel sohbetler var. İkinci kanallarında ise gündemi yakalayan, güncel olayları analiz eden daha ciddi içerikler üretiyorlar. Bu bize neyi gösteriyor? Bu hibrit modelin ne kadar esnek olduğunu. Yani hem o rahat sohbete uyuyor hem de ciddi bir analize. Bu gerçekten çok yönlü bir yaklaşım. Peki ATAMEDİA için bundan sonraki adım ne?
Bu yenilikçi şirketin yol haritasında neler var? Büyüme planlarına baktığımızda hikayenin daha yeni başladığını anlıyoruz. Hedefleri çok net. Sosyal medyada büyümek. Yani YouTube'a giriyorlar, Instagram'da kendilerini gösteriyorlar. Kısacası bu hibrit içeriklerini daha fazla insana ulaştırmak için günümüzün en büyük platformlarında aktif olarak yer alacaklar. E, takdir edersiniz ki günümüz medya dünyasında bu, büyümenin en doğal ve en gerekli adımı. İşte geldik en can alıcı soruya. ATAMEDİA'nın yaptığı şey sadece bir şirketin akıllıca bir iş stratejisi mi, yoksa çok daha büyük bir şeyin habercisi mi? Düşünsenize, bu insan-makine ortaklığı belki de sadece podcastlerin değil, müziğin, sinemanın, yazarlığın, yani tüm yaratıcı alanların bir sonraki evrimi olabilir. Ne dersiniz? Yaratıcılığın geleceğine mi tanıklık ediyoruz şu anda?